Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün iki bin yirmi beş yılında iki yüz iki yüz elli cc bandında alınabilecek mantıklı modelleri konuşacağız. İlk sırada T V S Apache R T R iki yüz yer alıyor. yüz kırk bin lira fiyata sahip motor, iki yüz cc silindir hacmine, yirmi buçuk beygir güç ve on sekiz Newton metre tork üreten bir bloğa sahip. Motorun ağırlığı da yüz elli kilogram. Ucuz fiyatına rağmen oldukça iyi bir tasarımı olduğunu düşünüyorum. Asimetrik deposunu genel kitle beğenmiyor ama benim hoşuma gidiyor. Motor beş vitesli olduğu için her devri dolu dolu kullanabiliyorsun. yüz yirmi beş cc'den sonra birden hacim yükseltmek istemiyorsan mantıklı bir seçim olabilir. İkinci sırada C F Moto iki yüz elli N K yer alıyor. yüz seksen bin lira fiyatındaki motor iki yüz elli cc silindir hacmine, yirmi yedi beygir güç ve yirmi iki Newton metre tork üreten bir bloğa sahip. yüz elli kilogram ağırlığında. Motorun tasarımı genel anlamda güzel ama önden ve arkadan sıkıştırılmış gibi duruyor. Kronik sorunları çözüldüğünde ve daha sağlam bir bloğa sahip olduğunda tercih edilebilecek bir model. Üçüncü sırada C F Moto iki yüz elli S R yer alıyor. iki yüz bin lira fiyatındaki motor iki yüz elli cc silindir hacmine, yirmi yedi beygir güç ve yirmi iki Newton metre tork üreten bir motor bloğuna sahip. yüz altmış beş kilogram ağırlığında. Tasarımı güzel, viraj performansı da iyi bir motor. Güzel bir lastik ve iyi bir sürücüyle potansiyeli gayet yüksek. Ama yine klasik C F dokunuşu, bu motorun kıçı niye havada oğlum? Kronikleri olmasa ve biraz daha uygun olsa güzel motor. Dördüncü sırada Bajaj Pulsar N S iki yüz yer alıyor. yüz altmış altı bin lira fiyatındaki motor iki yüz cc silindir hacmine, yirmi dört beygir güç ve on sekiz Newton metre tork üreten motor bloğuna sahip. yüz elli sekiz kilogram ağırlığında. Ben de motorumu değiştirirken almayı çok düşündüm ama şu motorun farını bir türlü sevemiyorum ya. Firma N iki yüz elli D model çıkarıp daha az satmak yerine o tasarımı N S iki yüze aktarsa daha çok satacak. Ama bunu neden yapmıyorlar bilmiyorum. Tasarım konusunu bir kenara bırakırsak motor bloğu sağlam, konforlu ve şehir içi sürüşlerinde seni üzmez. Rahatça alabilirsin. Beşinci sırada Bajaj Pulsar R S iki yüz yer alıyor. yüz yetmiş bin lira fiyatındaki motor iki yüz cc silindir hacmine, yirmi dört beygir güç ve on sekiz Newton metre tork üreten bir bloğa sahip. yüz altmış altı kilogram ağırlığında. Bu modeli şu an ben de kullanıyorum. Tasarımı genel anlamda güzel ama yan grenajları, stop lambası ve en kötüsü de kafama kadar gelen gidonu. Tamam bak anlıyorum, maliyeti az olsun diye naked modelden sonra grenaj giydirip iki yağlayıp ballayıp satıyorsunuz. Bunda bir sorun yok. Ama motoru spor model olarak satıyorsunuz kardeşim. Bu gidonu aşağıda konumlandırmak bu kadar zor olamaz ya. Hem gidondan kaynaklı hem de selesinin taş gibi olmasından dolayı R S iki yüz konforlu bir motor değil. Motorun gücü yokuşlarda bir dört E G performansıyla aynı. Biraz eğim gördüğü an gaz kolunu çevirdiğinizde aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor moduna giriyor. Ama kroniklerinin az oluşu, blok sağlamlığı ve uygun fiyatıyla tercih edilmeye devam edilen bir model. altıncı sırada Bajaj Dominar iki yüz elli yer alıyor. yüz seksen altı bin lira fiyatındaki motor iki yüz elli cc silindir hacmine, yirmi yedi beygir güç ve yirmi üç buçuk Newton metre tork üreten bir bloğa sahip. yüz seksen kilogram ağırlığında. Bu motorun bloğu gerçekten sağlam. Arkadaşım dereye uçtu, sadece statör kapağı kırıldı. Taş gibi motor gerçekten. Her devirde torku var, uzun yol için biçilmiş kaftan. Hacmine göre ağırlığı fazla olduğu için yakıt tüketimi biraz fazla. Tüm bunları ele alırsak uzun yol severim, sağlam olsun gerisi önemli değil diyorsan bu motoru gönül rahatlığıyla alabilirsin. yedinci sırada Honda C B iki yüz elli R yer alıyor. iki yüz kırk üç bin lira fiyata sahip motor, iki yüz elli cc silindir hacmine, yirmi yedi beygir güç ve yirmi üç Newton metre tork üreten bir bloğa sahip. yüz kırk dört kilogram ıslak ağırlığa sahip. Tasarımını çok beğendiğim bir motor. Sağlamlık konusunda hiçbir açıklamaya gerek yok. Honda kalitesi. Bu motor tutmuyor çünkü çok güçlü bir rakibi var.
M T yirmi beş. Motorun boyutu biraz küçük kalıyor. Daha büyük bir tasarımı olsa çok daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında herhangi bir kroniğini daha duymadım. Rahatlıkla alınabilecek bir model. sekizinci sırada K T M Duke iki yüz elli yer alıyor. iki yüz yetmiş üç bin beş yüz lira fiyatına sahip. iki yüz elli cc silindir hacmine, otuz beygir güç ve yirmi beş Newton metre tork üreten bir bloğa sahip. yüz altmış beş kilogram ağırlığında. Teknolojik bir motor olan Duke iki yüz elli bazen salak saçma arıza yapabiliyor. Kendi kendine sinyal yakıyor, stop ediyor falan. Bunları geçtiğimizde çok yüksek manevra kabiliyeti ve dengesi olan bir motor. Bu sebeple viraj performansı muazzam derecede. Motorun torku gayet yerinde, kolay kolay bayılmıyor. Şehir içinde çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yakıt tüketimi de gayet yerinde. iki yüz elli cc hacminde performansı yüksek bir alet. Tercih edilebilir. dokuzuncu sırada iki yüz doksan dört bin lira fiyatıyla Yamaha M T yirmi beş yer alıyor. iki yüz elli cc silindir hacmine, otuz altı beygir güç ve yirmi altı buçuk Newton metre tork üreten motor yüz altmış yedi kilogram ıslak ağırlığa sahip. Çift silindir olması sebebiyle ben de dahil çoğu insanın kalbini çalmış bir motor. Güzel bir tasarımı var, bloğu da sağlam. Ama kullanıcı kitlesi bu motoru tekerden aşağıya indirmiyor. Sakin süren bir tane M T C'ye daha rastlamadım. Sıfır alacaksan mantıklı, ikinci el alacaksan da çok iyi şekilde kontrol etmen gerekiyor. Piyasa şu an tamamıyla kurtlar sofrası. onuncu sırada üç yüz on bir bin lira fiyatıyla Yamaha R yirmi beş yer alıyor. iki yüz elli cc silindir hacmine, otuz altı beygir güç ve yirmi iki buçuk Newton metre tork üreten bloğa sahip motor yüz altmış dokuz kilogram ıslak ağırlığa sahip. Çift silindir olması ve üst devirlerinin canlılığıyla ünlenmiş motor hakkında her videoda söylenen yedi bin devirden önce güç yok cümlesi bence tamamen yalan. Motorun alt devirleri de bence gayet yeterli. Bilinçli sürücünün altında performansı çok yüksek bir motor. Teknik anlamda kendini geliştirmek istiyorsan gönül rahatlığıyla tercih edebilirsin. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiysen kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Diğer videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kal.